Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Bir uzaktan eğitim programına daha hoş geldiniz. Ben Abdülfraşırı İlköğretim Okulu iki on sınıfı sınıf öğretmeni Nesrin Şahin. Bugün sizlerle beraber matematik dersini işleyeceğiz. Konu bölme işlemi, yarım ve çeyrek tekrar. Evet sevgili öğrenciler, aşağıdaki boş kutulara uygun sayıları yazınız. Görselde gördüğümüz gibi iki tane bütün elmamız vardır ve iki tane elma dört yarım elma eder. Bir limon dört çeyrek limon. Beş armut on yarım armut eder. Sekiz pasta on altı yarım pasta eder. Dört karpuzda on altı çeyrek karpuz var ve altı pizza yirmi dört çeyrek pizza eder. Evet, ikinci örneğimize geçiyoruz. Aşağıdaki soruların cevaplarını kısa yoldan bulunuz. Evet sevgili öğrenciler, sekiz bilyenin yarısı kaç bilyedir? sekiz bilyenin yarısı dört bilyedir. Bunu aynı zamanda şöyle de gösterebiliriz sevgili çocuklar. sekiz bölü iki eşittir dört. Demek ki sekizin yarısı dörttür. Evet, B'deki örneğimiz on iki cevizin yarısı kaç cevizdir? on iki cevizin yarısı kaçtır sevgili çocuklar? on iki cevizin yarısı altıdır. on iki bölü iki altı eder. on altı silginin yarısı kaç silgidir? sekiz silgidir. Yani on altının yarısı sekizdir. sekiz öğrencinin çeyreği kaç öğrencidir? sekiz öğrencinin çeyreği iki öğrencidir. Yarısı dört olduğuna göre çeyreği de ikidir. on iki kalemin çeyreği kaç kalem eder? on iki kalemin çeyreği üç kalemdir. Ve yirmi tebeşirin çeyreği harcandı. Harcanan tebeşirler kaç tanedir? beş tanedir. Evet sevgili öğrenciler, bir başka örneğimize daha geçelim. Burada dört ineğin yarısı iki inek eder. Çokluğun yarısını bulmak için çokluk iki gruba ayrılır. Örnek, altı tane atın yarısı kaç at eder? altı tane atın yarısı üç at eder. Tamamı altı at, yarısı ise üç at. Evet sevgili öğrenciler, bu görselimizde de dört ineğin çeyreği bir inek eder. Çokluğun çeyreğini bulmak için çokluk dört gruba ayrılır. Örnek, on iki tane nalın çeyreği kaç nal eder? Sevgili çocuklar, on iki tane nalın çeyreği üç nal eder. Tamamı on iki nal, çeyreği de üç naldır.
Bir diğer etkinliğimizi de geçelim sevgili çocuklar. Kutularda yarım olarak verilen nesneleri birleştirip kaç bütün bulduğumuzu örnekteki gibi yazalım. Evet, örneğimizde iki tane yarım, bir tane bütün eder. Evet sevgili öğrenciler, burada da sekiz tane yarım limonumuz var. sekiz tane yarım, dört tane bütün eder. on tane yarım, beş tane bütün eder. altı tane yarım, üç tane bütün eder. on dört tane yarım, yedi tane bütün eder. Ve on iki tane yarım, altı tane bütün eder. Bir diğer etkinliğimize geçelim sevgili öğrenciler. Verilen çeyrek yiyeceklerin kaç bütün oluşturduğunu bulalım. Yiyecek sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Evet sevgili öğrenciler, öncelikle elmalara bakalım. Bakalım kaç tane çeyrek elmamız var? bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane çeyrek elmamız olduğuna göre bu ne eder? Bir elma eder. Yani bir bütün elma. Şimdi de çeyrek karpuzları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz tane çeyrek karpuz ne eder? iki tane bütün karpuz eder. Ve çeyrek pizzalara sayalım. bir, iki, üç, dört. Evet sevgili öğrenciler, bir önceki dersimizde ne demiştik? dört tane çeyrek bir bütün eder. Demek ki burada da dört çeyrek pizza olduğuna göre bir bütün pizza vardır. Şimdi de yiyecek sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Sıralanışı bir elma, bir pizza, iki karpuz. Şimdi aynı çoklukları ifade eden cümleleri eşleştirelim. Ekrem dört bütün elmayı yedi. Ekrem sekiz yarım elmayı yedi. Evet sevgili çocuklar, çünkü dört bütün elma sekiz yarım elma eder. Ekrem altı yarım elma yedi. Ekrem üç bütün elma yedi. Çünkü altı yarım elma üç bütün elma demektir. Ve Ekrem sekiz çeyrek elma yedi. Ekrem iki bütün elma yedi ile eşleştirdik. Çünkü sekiz çeyrek iki bütün elma demektir. Ev ödevi sevgili öğrenciler, Matematik iki kitabının yüz altıncı sayfasındaki beşinci ödev ve aynı zamanda matematik kitabının yüz yedinci sayfasındaki dördüncü ödev yapılacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.